Selam dostlar, hoş geldiniz. Bu videoda Amazon Amerika'da hesap açmadan önce bilmemiz gereken konulara değineceğim. Daha doğrusu sizleri uyaracağım. Şimdi bu videoyu izlediğinize göre Amazon'la ilgilisiniz. Amazon'da satış yaparak para kazanmak istiyorsunuz demektir. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir tane Amazon satıcı hesabına ihtiyacımız var. Amazon'da satıcı hesabı açmadan önce bilmemiz gereken çok önemli bir şey var. Nedir bu? Amazon'un kim olduğunu bilmemiz lazım. Amazon kimdir? Amazon dünyanın en büyük şirketidir. Bakın, şirketlerinden biri demiyorum. Bizzat ta kendisi. Dünyanın en büyük şirketi Amazon, ikincisi Google, üçüncüsü Apple. Siz mesela Apple'da bir iş ilanı olduğunu varsayalım. Oraya başvuruda bulunacaksınız. Ne yaparsınız? Büyük bir özenle, ciddiyetle belki bir haftada, belki iki haftada bir CV hazırlarsınız ve Apple'a başvuruda bulunursunuz. Neden? Çünkü Apple'ın büyük bir firma olduğunu biliyorsunuz. Amazon Apple'dan da büyük. Amazon'a başvuruda bulunurken çok daha özenli olmamız lazım. Profesyonel davranmamız lazım. Dünyanın en büyük şirketiyle çalışacağız. Bizler dünyanın en büyük şirketinde satıcı hesabı oluşturmak istiyorsak ya profesyonel destek almalıyız ya da eğitim almalıyız. Bir bilgi birikimimiz olmadan Amazon Amerika'da hesap açmaya çalışmamalıyız. Çalışırsak da %99 başarısız olacağız demektir. Amazon Amerika hesap açma konusunda hassas davranıyor ve ben Amazon'u bu konuda haklı buluyorum. Neden? Kendinizi Amazon'un yerine koyun. Her gün onlarca satıcı başvurusu geliyor. Hepsi de farklı ülkelerden geliyor. Kimisi Nijerya'dan başvuruyor, kimisi Bangladeş'ten internet kafeden başvuruyor, kimisi Türkiye'den başvuruda bulunuyor. Amazon diyor ki kardeşim siz kimsiniz ya? Bunu küçümsediği için söylemiyor. Gerçekten soruyor. Siz kimsiniz? Bana kendinizi doğrulayın diyor. Aslında çok basit bir şey istiyor. Gerçek kişi olduğunu doğru bilgiler vererek kendini onaylatman lazım. Bence Amazon Amerika'da hesap açmak basit. Neden? Çünkü ben Amazon'u ciddiye alıyorum. Sizler de Amazon'u ciddiye almalısınız. Amazon'u ciddiye almazsanız o sizi hiç ciddiye almaz. Amazon'un her zaman dünyanın en büyük şirketi olduğunu kesinlikle unutmayın. Amazon'da hesap açarken herkesin karşılaştığı en büyük sorun nedir? Bilgi uyuşmazlığından dolayı, eksik ya da yanlış bilgi gönderdiklerinden dolayı bu bilgi de %99 adres bilgisinden kaynaklı olur ve bir uyuşmazlık olduğunda Amazon başvuran satıcının hesabını askıya alır. Buna suspend denir. Bu askıya almasına da açılış suspend'i diyoruz. Açılış suspend'ine düştükten sonra işler biraz daha yorucu olmaya başlar. İşin ciddiyetinin farkına varmak için Amazon'un kendi satıcılara sunmuş olduğu bir form var. Amazon Seller Form. Oraya girin ve sadece suspend yazın. Satıcı adaylarının süreçlerini, yorumlarını okuyun. Başlarına neler gelmiş. Kimisi 3 ay, 5 ay, 1 yıldır hesabı açılmayan satıcı adaylarının yorumlarını bir okuyun. İşin ciddiyetinin farkına varın.
Amazon'da satıcı hesabı açmak öncesi ve sonrası olan bir süreçtir. Bu süreci profesyonel bir şekilde yönetmek lazım. Bilgi eksikliğimizden kaynaklı yanlış yaptığımız hatalardan dolayı hesap açma sürecini uzatabiliriz. O yüzden Amazon'da bir iş yapmak istiyorsanız, bir hesap açmak istiyorsanız destek almalısınız. Amazon dünyanın en büyük şirketi. Ben Amazon Arbitraj Eğitim Paketi'nde Amazon Amerika'da nasıl açılış suspendine düşmeden, hesabınız askıya alınmadan bireysel olarak ya da şirket olarak nasıl hesap açarsınız bunu bütün püf noktalarıyla anlatıyorum. Amazon Arbitraj Eğitim Paketi'nin linkini aşağıya bıraktım. İçeriğini inceleyebilirsiniz. Amazon'da hesap açmanın adımlarını burada göstermeyeceğim. Zaten göstermem bir anlam ifade etmiyor. Sizler de başvuruda bulunduğunuzda bu adımları görebilirsiniz. Zaten bu adımları tamamlayıp bitirdiğinizde hesabınız açılmıyor. Bu adımları göstermem sizin aslında zararınıza. YouTube'da birçok video var, adımları gösteriyorlar. İş adımlarla bitecek olsaydı herkes hesabını açardı. Önemli olan püf noktalarından bahsetmek. Ben YouTube'u inceledim ve sorunsuz hesap açacak, açtıracak bir video göremedim. O yüzden YouTube'dan izlediğiniz videoları görüp de bir anda atlamayın. Size nacizane tavsiyem. Ne demek istediğimi daha iyi anlayın diye bir örnekle küçük bir püf noktasından bahsedeyim. En basitinden Amazon Amerika'da satıcı olarak başvuracağınızda kullandığınız bilgisayar ve o bilgisayara bağlı olan internetin, internet IP'sinin daha öncesinden Amazon'la herhangi bir ilişkisinin olmaması lazım. Bu en küçük ayrıntı, en basit ayrıntı. Bu ne demek oluyor? O bilgisayarda daha önce bir hesap açılmamış olması lazım ya da herhangi bir Amazon hesabına giriş yapılmamış olması lazım. Yani internet kafede hesap açmaya çalışmayın kesinlikle ya da ortak bir internet ağı kullanıyorsunuzdur. Apartmanda komşunuzun internetini kullanıyorsunuzdur. Kesinlikle o interneti kullanıp hesap açmaya çalışmayın. Telefonunuzun internetini kullanın eğer öyle bir durumunuz var ise. Bu en küçük detay. Amazon'da satıcı hesabına başvurduğumuzda o başvuru sürecinde bizden belgeler istiyor. Nedir bu belgeler? Onları size söyleyeyim. Ya bir pasaport ister, ya bir sürücü belgenizi ister, ya da kimlik kartınızı ister. Sürücü belgeniz ile kimlik kartınızın yeni kimlik kartı, yeni sürücü belgesi olması şart. Eski kimlik kartınızla eski sürücü belgenizle başvuruda bulunamazsınız. Bunlar da önemli detaylardır. Aynı zamanda Amazon satıcı hesabına başvuracaksanız, profesyonel satıcı hesabına başvuracaksanız bunun aylık 40 dolar bir ödemesi var. Bu ödemeyi almak için sizden kredi kartı bilgisi ister. Bu girmiş olduğunuz kredi kartının içinde TL parametresinde 40 dolara denk, hatta daha fazla 50 dolar olarak garanti tutalım. Bakiye olması şart ve kredi kartınızın yurt dışı internet harcamalarına açık olduğunu kesinlikle kontrol etmeniz lazım. Bunlar çok önemli detaylar. Ve de Amazon'dan kazanç sağladığınızda Amazon size kazancınızı yatıracak. Bunun için de banka bilgileri ister. Bizler Payoneer Bankası'nı kullanıyoruz ve Payoneer Bankası'ndan banka dökümü almamız lazım. Buna bank statement deniyor. Başvuru sürecinde bu bank statement'ı da eklememiz lazım. Bunu da istiyor. Hazırda tutmamız lazım. Başvuru sürecinde neler istediğini hemen tekrar sayalım. Kimlik kartı ile başvurduğunuzu düşünerekten kimlik kartını söylüyorum. 50 dolar bakiyeli kredi kartı sizin adınıza olmak zorunda. Bu arada bütün her şey sizin adınıza olmak zorunda. Bir de Payoneer Bank Statement. Payoneer Bank Statement nasıl alınır? Profilimde linkim mevcut. İnceleyip videoyu izleyip öğrenebilirsiniz. Bu kadar mı? Tabii ki de değil. Eğer olur da suspend olursanız, hesabınız askıya alınırsa Amazon size bir mail atar. Der ki kardeşim ben seni onaylayamadım. Bana senin adına olan bir tane adresini belirten su faturası olabilir, elektrik faturası olabilir, doğalgaz faturası olabilir. Bu 3 faturadan birini bana gönder der. Aynı zamanda bir tane de kredi kartı ekstresi ister. Bu kredi kartı ekstresi hangi kartınızın ekstresi? Tabii ki de başvuru sürecinde Amazon'a bilgilerini girdiğiniz kredi kartının ekstresi olmak zorunda. Bu gönderdiğiniz bütün belgeler, bakın burası çok önemli. Bu da çok önemli bir püf noktadır. Bu gönderdiğiniz bütün belgeler en az 600 DPI'de taranmış ve PDF formatında olmak zorunda. Bakın bunlardan kimse bahsetmiyor YouTube'da. Adımları göstermek önemli değil. Adımları siz görürsünüz zaten. Basit. Eğer çok istek olursa yorumlara yazın. Hesap açmanın adımlarını tek tek gösterin. Bunlarda sorun yok. Herkesin kullandığı adımlar. Adımlarla hesap açılmıyor. Bu bir süreç. Bunu iyi yönetmek lazım. Ve en önemlisi her şeyin dediğim gibi sizin adınıza olmak zorunda. Instagram'dan bana yazıyorsunuz. Ben ailemle yaşıyorum. Amazon'a başvuruda bulundum. Hesabım askıya alındı. Benden fatura istedi ama ailemle yaşadığım için kendi adıma faturam yok. Faturalar babamın üstüne, ben babamın üstüne olan faturayı Amazon'a göndersem olur mu? Böyle bir soruya ben diyorum ki o zaman babanın üstüne hesap açman lazım. Bakın Amazon'u ciddiye alın. Kardeşinizin, eşinizin, dostunun üstüne faturalar gönderemezsiniz. Kişi yazmış, demiş ki zaten soyadımız aynı, ne fark eder? Yani gerçekten Amazon'u ciddiye alın. Bakın bu şekilde olmaz. Amazon dünyanın en büyük şirketi. Bu şekilde ilerlerseniz bırakın satıcı olmayı, hesap dahi açamazsınız. En büyük sorunlardan birinden de bahsetmek istiyorum. Adres sorunu. Amazon'a gönderdiğiniz bütün belgelerdeki adresler birebir eşleşmek zorunda. Payoneer'den almış olduğunuz bank statement'ta yazan adresinizle Amazon'a girmiş olduğunuz adres, elektrik faturanızdaki adres, kredi kartı ekstrenizdeki adres hepsi aynı olmak zorunda. Bunlar çok önemli püf noktalar, çok önemli detaylar. Payoneer'e adres bilgisi girerken Payoneer iki nokta kullanmanıza izin vermez mesela. Bizim Türk adresleri nasıldır? Kat 2 nokta üst üste 5, daire 2 nokta üst üste 15 örnek veriyorum. Payoneer'de 2 nokta üst üste kullanamazsınız. Ama Amazon'da kullanabiliyorsunuz. Bu tarz çelişkiler oluyor. Bunları aşmanın püf noktaları var. Amazon'a gönderdiğiniz bütün belgelere botlar bakıyor. Kişiler, insanlar bakmıyor. Bot bakıyor senin gönderdiğin belgeye, faturadaki adresinle Amazon'a girmiş olduğun adres arasında noktalama işaret hatası var. Bot direkt seni onaylamıyor. Siz aslında botlarla uğraşıyorsunuz. Bu sürecin hepsine öncesinde çözümler bulup o şekilde başvuruda bulunmanız lazım. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Tekrar söylüyorum, Amazon dünyanın en büyük şirketi. Lütfen onunla ilgili bir işlem yapacaksanız onu ciddiye alın. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Aklınızdaki soruları yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu da beğenelim. Aynı zamanda Instagram'dan e-ticaret öğreniyorum Instagram adresini takip edebilirsiniz. Orada size günlük motivasyonunuzu veriyorum. Bu işin bence olmazsa olmazı motivasyon. Hepinizi Instagram'a bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.